Bataryası az gittiği için bataryasını LFP ile değiştirdiğimiz ve bakımlarını yapmaya devam ettiğimiz skuterumuzun şuradaki parçası kırıktı. Yani şunun bağlandığı bir mil var. Bu parçası kırık olduğu için piyasada da bulamadık. Kendimiz yapmaya karar verdik. Şöyle malzemeyi bakın, şurası 8,5 milim, diğer taraf 9,5 milim. Buraya şimdi kılavuz çekeceğiz, diş açacağız. Daha sonra da uzunluğunu ayarlayacağız ve skuterumuza takacağız. Kesimini yaptık. Metrik 6 çarpı 1 kılavuzumuzu çektik. Dişimizi açtık. Bu şekilde de yerine oturuyor. Skuterumuz tamam. Şöyle de göstereyim. Gayet güzel çalışıyor. Bu şekilde yatırdım. Buraya vidaladık. Kontrası da içerisinde. Şöyle. Kaldırdım. Tuttum, çektim ve kilitlendi. Gayet güzel çalışıyor.